Yanında bir nefes olsun, demesiyle birlikte Ersoy, eski ilişkilerinden birinde yaşadığı anları anlattı. Oldukça keyifli geçen sohbete Ersoy'un, hiç uğraşamam. on beş dakika bilmem ne. Ondan sonra üç buçuk saat yıkanacağım, abdest alacağım. Değer mi ayol? Siz kafayı yemişsiniz, cümleleri damga vurdu. Bu sırada Banu Alkan ile Safiye Soyman neye uğradığını şaşırdı. Ersoy, iki bin yedi ila iki bin sekiz yılları arasında popstar yarışmacısı Armağan Uzun'la evli kaldı. Ersoy, Armağan Uzun öncesi de bir evlilik yaptı. Evliliklerinden önce Bülent Ersoy'un on dört yıl boyunca Birol Gürkanlı ile nişanlı kaldı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ise o dönem kırk altı yaşında olan Bülent Ersoy, on yedi yaşındaki Cem Adler'le evlendi. Çift sadece bir sene evli kaldı ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yollarını ayırdı. Safiye Soyman ve Banu Alkan ile yıllar sonra yeniden bir araya gelen Bülent Ersoy, programda cinsel ilişki sürelerinden dert yandı.